Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, kısa birkaç duyuru yapmak istediğim konularla hazırladığım video ile karşınızdayım. Videonun başında sizlere şunu istirham edeceğim, rica edeceğim. Lütfen sabırla bu videoyu sonuna kadar izleyin. Dediğim gibi video uzun bir video olmayacak ama içeriği hakikaten çok çok önemli. Nedir önemli olan? Peki önemi şuradan geliyor aslında. Değerli kardeşlerim, bizim şu an gündemimiz ne? 3. dönem Temmuz sınavları nasıl yapılacak? Değil mi? O videoların altındaki yorumlarınızı okuyorum. Oradaki endişelerinizi, korkularınızı, paylaşmış olduğunuz önerileri hepsini okuyorum. Ama akşamları bildiğiniz üzere 21.30'da genelde canlı yayın yaparım. Canlı yayınlarımızda 150-200 kişi geliyor gelmiyor. Peki sorarım ben sizlere. Bu sınavlara sadece 150-200 kişi mi girecek? Hayır. Değerli kardeşlerim, buradan ilan ediyorum. Bu akşam itibariyle saat 21'de canlı yayın olacağım. Ve bu akşamki canlı yayına en az 1000 öğrenci kardeşimi o canlı yayına bekliyorum. Peki canlı yayında ne yapacağız? Herkes orada fikrini, önerisini, korkusunu, endişesini beyan edecek. Yani 3. dönem online sınavı istiyorum diyen kardeşim. Hani yorumlarda belirtiyorsun ya, hani özelden mesajla yüzlerce binlerce mesaj iletiyorsun ya bana. İşte bunu canlı yayında hep birlikte konuşacağız. Dolayısıyla bu canlı yayınlara katılmanız çok büyük önem arz etmektedir. Bunun altını çiziyorum. Bu akşam itibariyle saat 21'de canlı yayında olacağız. İçinde bulunduğumuz süreçle alakalı konuşacağız. Sınavların nasıl yapılması gerektiğiyle alakalı herkes orada özgür, hür bir şekilde önerisini, fikrini beyan edecek. Belki de farklı bir çözüm önerisi getirecek. Birlikte beyin fırtınası yapacağız. Orada hep birlikte, yani sadece bana ulaştırmakla olmuyor bu işler. Orada hep birlikte tüm öğrenci kardeşlerimi, özellikle bakın en az 1000 kişiyi bekliyorum ki bu en azdır. Daha yüksek olmalı. Bir anda bakıyorum güzel güzel yazıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Okey, çok güzel. Ama diğer tarafta canlı yayınlara bakıyorum, akşamları 150-200 kişi var. Olmaz böyle kardeşlerim. Bu sorun hepimizin sorunu mu? Bu beklenti herkesin ortak beklentisi mi? Soruyorum sizlere. Yani 3. dönem sınavlarının yapılması, online yönde yapılması herkesin ortak beklentisi mi? El cevap evet, o herkesin ortak beklentisi. Nereden anlıyorum? Bana iletmiş olduğunuz 1000'e yakın mesaj, 1000'den fazladır.
Videoların altına yaptığınız yorumlar, çekincelerinizi yazıyorsunuz, paylaşıyorsunuz, korkularınızı, hatta ve hatta sınava girmeyeceğinizi birçoğunuz beyan ediyorsunuz. Artık bunu hep birlikte de dile getirmenizi bekliyorum. Bu canlı yayınlara sizlerin de katılmanızı ve orada hep birlikte bu durumu istişare etmeye hepinizi davet ediyorum. Tekrar ediyorum, bu akşam saat 21'de YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalındayız. Canlı yayındayız. Herkesi 3. dönemle alakalı sınava girecek veya girmeyip de ileriki yıllarda girmeyi düşünen kardeşlerimiz açık öğretimle alakalı bu süreçle alakalı fikir ve önerilerini beyan etmeye ben buradan herkesi davet ediyorum. Yani birileri paylaşıyor, birileri söylüyor ama canlı yayına baktığımızda sayımız çok az olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu süreç hepimizin ortak sürecidir. Dert hepimizin derdidir. Herkes buradaki fikrini beyan etmelidir. Akşam saat 21'de buluşmak üzere diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek umuduyla.